Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ensaru burada kalmıştık. Bu ensaru ismu tafdilin. İsmu tafdildir. Yani üstünlük sıfatını bildiriyor. Bir kişinin diğer bir kişiden üstünlüğünü ifade ediyor. Müfredun ve müfred için kullanılır. Bir kişi için kullanılır. Tekil. Müzekkerun ve erkekler için kullanılır ensaru. Çünkü müennesler için daha sonraki çekimlerde öğreneceğiz. Nusra diye gelir. Manası, bunun anlamı ise şudur. Yardım edici bir er. Yardım edici, bu anlam buraya uymuyor. Çünkü normalde normal ismi failin de anlamı yardım edici. Bakın size göstereyim. Bakın Nasirun, onun da manası yardım edici bir er. Şimdi Nasirun ile bu ensaru arasında o zaman ne fark kaldı ki? O yüzden burayı düzeltiyoruz. Yani burada en çok ekliyoruz. En çok. Ve bunu o şekilde ezberleyelim. İsmu tafdilin müfredun müzekkerun manası, anlamı şudur. En çok yardım edici veya eden, en çok yardım eden bir er. En çok yardım eden bu ismi tafdil anlamıdır. Bir müfredin anlamıdır. Er yani müzekkerin anlamıdır. Zaten bakın ismu tafdil ile ismu failin arasındaki fark budur. İsmu fail yardım edici, yardım eden bu anlamı ifade ediyor. Ama ismu tafdil en çok yardım eden, en fazla, yani daha çok yardım eden, en çok ve daha çok ya da pek çok yardım eden bu anlamı ifade ediyor. Aradaki bu fark budur. Zaten hem lafızları farklıdır. Bak ensaru, nasirun. Hem lafızları farklıdır hem de anlam olarak da farklıdır. Bu ensaruda mukayese var, nasirunda yoktur. İsmi failde yoktur. Şimdi nasarun çok yardım eden, ensaru ise en çok yardım eden. Arasındaki fark zaten lafız olarak da fark var. İkinci bir fark daha var anlam olarak. Ensaru'da mukayese var. Bir kişi diğer bir kişiye kıyaslama var. Ama Nasar'ında böyle bir mukayese yoktur. Yani herhangi bir kişi başkasına kıyaslaması yoktur. Sadece çok yardım eden. Bu kadar. Ama bu en çok eden. Hani diğerlerine göre bak kıyaslama var. Diğerlerine göre en çok yapan budur. İşte bunda kıyaslama söz konusu var. Yani buna mukayese diyoruz.
Ve bir de sizlere şunu göstereyim. Eğer dikkatinizi çektiyse mesela bakın Nusayrun sonunda tenvin var. Nasriyyun sonunda tenvin var. Tenvin iki ötre, iki üstün, iki esre diyoruz. Bakın sonunda tenvin var. Nassarun sonunda tenvin var. Ama ensaru bunu bak tenvin değil. İsim olmasına rağmen tenvinsizdir. Sadece dammedir ensaru. Ve tenvinli okumak caiz değildir. Burada tenvinsiz okumamız lazım. Tenvin olmaksızın okumamız lazım. Ensaru bu şekilde okumalıyız. Çünkü niye bu şekilde okumak zorundayız? İnşallah nahiv ilmine geçtiğinizde orada da öğreneceksiniz ki bu ensaru gayrimunsarıftır. Gayrimunsarıf demek kesre ve tenvin almayan isimlerdir. Bu ensaru da gayrimunsarıf olduğu için. Gayrimunsarıf olma sebebi de veznül fiil bir de vasfiyettir. O yüzden gayrimunsarıftır ve bu gayrimunsarıf olma hasebiyle de tenvin alamıyor. Ensaru. Yani ensarun tenvinli okumak yanlıştır. Evet. İsm-i tafdil hakkında aldığımız notları da sizlerle paylaşalım bu vesileyle. İsm-i tafdil üstünlük sıfatıdır. Yani üstünlük bildiren sıfatlardır. Vasıfları ve nitelikleri aynı olan iki şey mukayese eden, birbirine kıyaslıyor. Mesela Zeyd ve Amr diyelim. İkisi de alimdir ama diyorsun ki Zeyd daha alimdir. Bak daha çok alimdir. Veya Zeyd ve Amr ikisi de yardım ediyorlar ama diyorsun ki Zeyd daha çok yardım edendir. Bak mukayese. Mesela güneş ve ay, kamer yani ay. Her ikisi de büyüktür ama diyorsun ki eşşemsu güneş ekberu daha büyüktür minel kameri aydan daha büyüktür. İşte bak kıyaslama var. İki şeyi mukayese var ismi tafdilde. Ve fiilden türeyen isimdir. Fiilden meydana geliyor. Örnek verecek olursak eşşemsu güneş ekberu daha büyüktür. Minel kameri aydan daha büyüktür. Bu eşşemsu buna mufaddalun diyoruz. Mufaddal yani üstün tutulan. Bu ekberu ismi tafdildir. O min mine teb'idiyedir. Unutmayın ismi tafdil minle konunca teb'id yani bir kısım anlamını ifade ediyor. Kamer'den bu da mufaddalun aleyhidir. Yani mufaddalun aleyh kendisine karşı başkası üstün tutulmuş. Başkası ondan daha büyüktür. Anlamı güneş aydan daha büyüktür.
Evet, diğer bir notumuz ismu tafdiller daha, en, pek, çok, en çok ve pek çok, daha çok bu şeklinde böyle tercüme edilir ismu tafdil. Anlam verirken o şekilde yazıyoruz. O yüzden dikkat ederseniz burada düzeltme yaptık. En çok yazdık. Pek çok, daha çok da yazabilirsiniz artık. Fark etmez. Ama illaki yazılması gerekiyor yani. O sülasi dışında şimdi ensaru yani ef'alu şeklinde bu üç harflilerde ism-i tafdil böyle geliyor. Üç harfli olanlarda bu şekilde geliyor. Ama bu üç harfliler dışında mesela dört harfli olan fiiller, beş, altı harfli olanlar onlarda nasıl geliyor? Onu anlatalım size. Yani bina geçtiğimizde üç harften fazla olan fiilleri göreceğiz inşallah. İşte onların mesela çekimini yaparken ism-i tafdil nasıl gelir şimdiden öğrenelim ki kuralını orada çekimini yaptığımızda sıkıntı çekmeyelim. Sülasi dışında yani üç harfliler dışında ism-i tafdil oluşturmak için başına şu kelimeler getirilerek yapılır. Başına şu kelimelerden bir tanesini getiriyoruz. O şekilde ism-i tafdilini oluşturuyoruz. Ya akva ve akallu ve eşeddu ve ed'afu, ekseru bu gibi ifadeleri getiriyoruz. Mesela örnek verecek olursak inkesere fiili 3 harften fazladır bak. Hemze, nun, kef, sin, ra. Toplamda 5 harflidir. Bunun ismi tafdili nasıl yapacağız? İnkesere'nin mazdarını getireceğiz. İnkisaran, başına da eşedde minhu. Eşedde minhu inkisaran. Daha kırılan, pek kırılan, daha çok kırılan anlamında. Mesela ictehede. İctehede çalıştı. Bunun ismi tafdili nasıl yapacağız? Bunun mazdarını getireceğiz. İctihaden. Başına bununla da mesela ekseru. Ekseru minhu ictihaden. Daha çalışkan. Yani daha çok çalışan anlamında. Yani üç harften fazla olanların mazdarını getiriyoruz. Başına da ya ekseru minhu ve de eşeddu minhu ve de ed'afu minhu ve de akallu minhu ve de akva minhu bu şekilde getiriyoruz yani ya. İsmu tafdil her zaman ayrı bir nottan daha bahsedelim. İsmu tafdil her zaman ef'alu şeklinde gelmeyebilir. Örnek verecek olursak yani hani normalde ef'alu bak ensaru bu şekilde geliyor. Ama ismu tafdil her zaman bu şekilde gelmek zorunda değil. Bazen bu şekilde gelmeyebilir bu vezinde. Örnek verecek olursak mesela örneğin es-salatu hayrun minen nevmi. Es-salatu namaz hayrun daha hayırlıdır. Minen nevmi uykudan daha hayırlıdır. İşte bu hayrun ismu tafdildir ve ef'alu şeklinde gelmeyip hayrun şeklinde gelmiştir. Bak namaz uykudan daha hayırlıdır.
Başka bir örnek daha verecek olursak el keslanu şerrun minel cahili. El keslanu yani tembel, tembel olan bir kişi şerrun daha kötüdür. Minel cahili cahilden daha kötüdür. İşte bak şerrun ismu tafdildir. Evet, şerrun ismu tafdildir ve ef'alu şeklinde gelmemiş. Tembel cahilden daha kötüdür. İsmu tafdil ile mübalağa ismu faal arasındaki fark iki şekildedir. Mesela bak bu ismu tafdildir. Bu da mübalağa ismu faal nassarun. İkisi arasındaki fark iki şekildedir. Bir, vezin şeklinde bu nassarundur, bu ensardur. Lafızları, sigaları farklıdır. İki, anlam bakımından. Çünkü ensaruda mukayese var. Nassarunda yani mübalağa ismu faalde mukayese yok. Yani birbirleriyle kıyaslama yok. Ama bunda kıyaslama var. Bunu zaten en başta söyledik. İsm-i tafdil ile mübalağa ism-i faal arasındaki fark iki şekildedir. Bir, siga olarak birbirinden farklıdırlar. Bir tanesi ensaru, diğeri nassarundur. İkinci fark da ism-i tafdilde mukayese var. Yani birbirleriyle kıyaslama var. Ama diğerinde yani mübalağa ism-i faalde mukayese yoktur. Evet. İsm-i tafdilin yapılış şartlarından bahsedelim. Yani hani ef'alu fu'la şeklinde ha. Hani müzekkeri ef'alu, ef'alu, müennesi de fu'la. Bu şekilde ism-i tafdil oluşabilmesi için gereken şartlar. Birincisi sülasi fiil olacak. Sülasi fiil dışındakiler bu şekilde ism-i tafdilleri gelmez. Onları anlattık. Mazdarını getireceksin. Başında eşeddu minhu ve de ekseru minhu ve de edafu minhu ve de akalu minhu ve de akva minhu. O şekilde yaparız. Onu anlattık. O yüzden ef'alu fu'la olabilmesi için, ef'alu fu'la olabilmesi için sülasi fiil olacak. Bu bir. İkincisi çekilebilecek. Yani mutasarrıf olacak. Mutasarrıf fiil yani çekimi olabilen fiildir. Bazı fiiller var ki çekimi yok. Mesela leyse, asa, bunların çekimi yoktur. Fiildirler ama çekimleri yok. O yüzden onlar olmaz. Onların isim tafdili yoktur. İsm tafdilin ef'alu fu'la yapılabilmesi için mutasarrıf bir fiil olması lazım. Yani çekimi olabilen bir fiil olması lazım. Üçüncü şartımızda nakıs fiillerden olmayacak. Mesela kâne ve kardeşleri nahv ilminde de inşallah öğreneceğiz. Bunlar nakıs fiiller diye isimleniyorlar. Bunların ism-i tafdili gelmez. Şimdi ism-i tafdil söz konusu olduğu yerde mufaddal var, mufaddalu aleyh var. Mufaddal nedir, mufaddal aleyh nedir onlardan bahsedelim. Bir örnek üzerinden bunu anlatalım. Mesela Zeydun, Zeyd adındaki bir şahıs efdalu daha üstündür. Min Amrin, Amr'den daha üstündür.
Burada bu Zeyd mufaddaldır. Mufaddaldır. Yani üstün tutulan kişidir. Bu Zeyd kimden üstün tutulmuş? Amr'den. O zaman Amr'den mufaddalu aleyhidir. Yani kendisine karşı başkası üstün tutulmuş. Yani başkası onun üzerine üstün tutulmuş. O da mufaddalu aleyhidir. Bu afdalu da ism-i tafdildir. Evet, bugünkü dersimizde buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.